Kiraz festivalini yaptı. Acaba üzüm festivali onun gibi olur mu? İşte burası dar gibi bir şey düşündü ama burada başlar, sahilde devam ederiz. Böylece yazın başlangıcında kiraz, yazın sonunda üzüm festivalini yapmış oluruz. Çok da güzel olur. İnşallah bunu da burada isterseniz bir dahaki senenin sözü olarak, ama sizden almam lazım, verelim. Verdik gitti. Tamamdır. Teşekkür ediyoruz. Çok sağ olun. Burada yapılanlar sembolik. Bütün bir Tekirdağ'da yetiştiren kiraz olsun, üzüm olsun, zeytin olsun, buğday olsun, kanola olsun, e, ayçiçeği olsun. Biz burada sembolik belki onların açılışlarını yapıyoruz. Sembolik hasatlarını yapıyoruz. Hasat başlangıçlarına burada adım atıyoruz. Ama hepsini hayırla yad ediyoruz.